Hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifim çok güzel bir kabak tarifim var. Evet, kabaklarımızı ikiye böldük. Bu şekilde kesiyoruz. Kabaklarımı doğradım. Şöyle klasik bardak, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kuru nane, damak tadına göre tuz ilavesi yapıyoruz. Harcımızı bu şekilde karıştırıyoruz. Evet, kabaklarımızı şöyle sosumuzun içine batırıyoruz. Yani sosluyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Burada da unumuz var. Unumuza bandırıyoruz. Şöyle tepsimizin içerisine tekrardan hepsini böyle yapıyoruz. Evet, tavamızın içerisine göz kararı sıvı yağımızı döküyoruz. Yani kabaklarımızı kızartacak kadar yağımız kızarsın. Yağımız kızardı. Şöyle kabaklarımızı alıyoruz içerisine. Şöyle kabaklarımızı çeviriyoruz.
Evet, kabağımız bu şekilde, yani böyle kızarttık. Sarımsak, yumurta sevmeyenler için gayet güzel. Şöyle üzerine de yoğurdumuzu gezdiriyoruz. Çırpılmış sade yoğurt. Kabak kızartmamız. Bildirimleri açıp sayfama destek olursanız çok memnun olurum. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun hepiniz inşallah.